Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Zorlu doksan saniye başladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Şanssız direkten sekiyor. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Oyuncu buz kesti. Kafayla şut çıkardı. Ceza sahasına doğru. Gol geldi! Gol geldi! Rakibinin altından gol peşinde. Süper bir gol! Ceza sahasına doğru kalesini gole kapadı. Her yer top. Şimdi ne olacak? Oyuncuların o da ne? Gol, gol, gol! İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Durum üç iki. Maçı yarıladık. Allah'ım gol! Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Havadan vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta. Bu maç sürekli direği dövüyor. Bu kez kafayla gol geldi. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gel. Yok böyle bir gol. Bu fark kapanabilir. Maçın son otuz saniye kendi kalesine attı. Süper güçler hala var. Güzel şut. Direkleri dövüyor. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. İyi vurursa gol. Akıl dolu bir vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu. Bunu da oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçın son düdüğü yaklaştı. Kaleden uzaklaşması bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Artık son düdük bekleniyor. Fileleri havalandırdı. Alta doğru vurdu. Hakem maçı bitirdi.